Şerbet takviyesi yapmaktan bir hal yok.
Bu nasıl Osman abi?
İyi.
Arkası biraz zayıf.
Şeyi de getir, getirmiş burada. İyi, burası güzel ya.
O nektar. Bu kendisi mi yoksa bal için mi yapmıştır o nektarları?
Ya nektarı
Heh.
arı hiçbir zaman için seni düşünmez. Kendi menfaatini düşünür.
İnsan kendini düşün ama.
Heh.
<laughs>
Arı kışlık idaresini koymuş.
Duvar kenarı boş mesela.
Arasında pi sayısı var bak, matematikçi.
Zayıf bu.
Biz bundan bir çıta aldık. Boşalttık ki arı sıkışsın daha iyi çalışsın diye.
Çok eski ko şey mi çıta mı Osman abi?
Şimdi işte adam ben seyrettim. otuz yıllık çerçeve koydum ben diyor.
Oo. Şimdi ne kadar eski olursa o kadar mı iyi?
Yok. Ne kadar güzel olursa çerçeve o kadar iyi. Yani çerçevenin gözleri, buna işçi arı gözü denir.
Hı hı.
İşçi arı gözleri güzel olacak.
Bu iyi mi yani?
İyi.